Misafircilik oyunu. Elif o gün annesiyle arkadaşı Ayşe'lere gidecekmiş. Annesi evden çıkmadan Elif'e misafirlikte dikkat etmesi gereken kuralları bir bir anlatmış. Elif annesini dikkatle dinlemiş. Ayşe'lere giderken yanına bebeği Maviş'i de almış. Bir buket çiçekle yola çıkmışlar. Ayşe ile annesi misafirlerini neşeyle karşılamışlar. Ayşe Elif'e, "Gel odama gidelim" diyerek sarılmış. Elif, "Tamam, birlikte misafircilik oynarız" demiş. Ayşe de, "Biz kızımla ev sahibi olalım, siz de misafir olun" demiş. İki arkadaş bebeklerini kucaklarına almış, oyuna başlamışlar. Elif mahsusçuktan kapıyı çalmış. Din dan don. Ayşe, "Kim o?" diye sormuş. Elif, "Biziz şekerim, misafirliğe geldik" demiş. Ayşe kapıyı çıkırt diyerek açmış. "Hoş geldiniz" demiş. Birbirlerine sarılmışlar. Ayşe onları misafir odasına davet etmiş. Birlikte oyuncak koltuklara oturmuşlar. Sohbete başlamışlar. Bu arada bebeklerini bir kenara oturtup, "Haydi siz de burada oynayın" demişler. Ayşe mutfağa gidip annesinin hazırladığı tabakları getirmiş. "Buyur komşucuğum, afiyet olsun" demiş. Elif kibarca tabağı almış. Sonra Maviş'e dönüp, "Sen de tabağındakileri güzelce ye, yarım bırakma emi kızım" diye tembih etmiş. Ayşe tabakları mutfağa götürmüş. Sonra odaya dönünce, "Maviş nerede?" diye sormuş. Elif, "Maviş, neredesin?" diyerek onu arar gibi yapmış ve koltuğun arkasından çıkarmış. Kulağına, "Misafirlikte başka odalara gitmek, dolapları karıştırmak çok ayıptır" diye fısıldamış. Ayşe'ye dönüp, "Haydi bize müsaade" demiş. Ayşe, "Güle güle, yine bekleriz" diyerek gülümsemiş. İki arkadaş vedalaşmışlar. Böylece misafircilik oyunları bitmiş. Münire Şafak, ziyaret etmek ne güzel.